Türkiye'deki bu yoğun diplomatik faaliyetler tesadüf olmasa gerek. Tam da İsrail görüşmesine denk gelmesi tesadüf değil. Türkiye Cumhuriyeti Avrasya'daki merkez konumunu güçlendirmek için bu diplomasi trafiğinde yer alıyor. Şu an Rusya Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanıyabilir. Yoksa başka bir plan mı var? Türkiye'de bu kuşatmanın içinde, istesek de istemesek de bunu görüyoruz yani. Avrasya Birliği öyle hayali bir birlik değil. Bu yüzyılda iki bin iki yüz yıllık Türk üst aklının en büyük hamlesi Avrasya'dır. Sevgili dostlar merhabalar, ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizde karşınızdayız. Öncelikle videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Sevgili dostlar, Türkiye Cumhuriyeti'nde özellikle bu Mart ayında inanılmaz bir diplomasi trafiği dönüyor. Şimdi ülkemiz her zaman söylediğim gibi Avrasya'nın merkez ülkesi konumundaki bir ülke. Jeopolitik stratejik bakımdan çok önemli bir yerde. Tam da Rusya-Ukrayna mücadelesi devam ederken Türkiye'deki bu yoğun diplomatik faaliyetler tesadüf olmasa gerek. Sevgili dostlar, önce dokuz on Mart'ta İsrail Cumhurbaşkanı Isaac Herzog ülkemizdeydi. Cumhurbaşkanı ile bazı önemli temaslarda ve görüşmelerde bulundu. Buraya gelişinin tabi ayrı bazı nedenleri de var. Onu bir önceki videolarımızda anlatmıştık. E yine bakıyoruz on Mart itibariyle İlham Aliyev, Azerbaycan Devlet Başkanı İlham Aliyev ile Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan önemli bir görüşme yaptı. Hem bölgeyle alakalı, Rusya-Ukrayna alakalı hem de enerji politikalarıyla alakalı çok önemli bir görüşme yaptı. Tam da İsrail görüşmesine denk gelmesi tesadüf değil. Çünkü İsrail de bir enerji politikasından bahsediyordu görüşmelerde. İlham Aliyev'in de hemen on Mart'ta gelmesi tesadüf değil. Yine bakıyoruz on Mart Joe Biden. Uzun zamandır şu olaylar yaşanırken Türkiye ile bir türlü irtibat doğru düzgün kuramamıştı. Kurmamıştı ama kırk beş dakikalık bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la birlikte. Bu görüşmenin ayrıntıları ve şifreleri de çok önemli. Gelecek dönemde özellikle Türkiye'nin Avrasya bloğuna kaymaması için Biden bir nevi farklı taleplerde bulundu Sayın Cumhurbaşkanı'ndan. Bu da önemliydi. Yine sevgili dostlar bakıyoruz on üç Mart. on üç Mart Pazar günü çok çok önemli bir ziyaret var. Yunanistan Başbakanı Türkiye'ye geliyor sevgili dostlar. Türkiye'ye geliyor ve burada bir takım önemli ziyaretler yapacak. Bu ziyaretlerin bana göre en önemlileri İsrail ziyareti ve Yunanistan ziyareti. Bununla sınırlı mı? Hayır. on dört Mart Pazartesi günü de Almanya Başbakanı Scholz aynı şekilde Ankara'ya resmi temaslarda bulunmak üzere Türkiye'ye geliyor. Bütün bu diplomasi trafiği gerçekten de çok yoğun Türkiye açısından. Türkiye Cumhuriyeti Avrasya'daki merkez konumunu güçlendirmek için bu diplomasi trafiğinde yer alıyor. Avrasya'nın güçlü ve merkez ülkesi olmasından dolayı da bu diplomasi trafiği devam edecek. Durum onu gösteriyor. Türkiye Cumhuriyeti bu diplomasi trafiğinden en karlı şekilde çıkmak zorundadır. Önemlidir bu. Dolayısıyla bu anlamda büyük bir diplomasi atağına kalkmış durumdayız. Şimdi bunlar devam ederken sevgili dostlar, Ben Yunanistan Başbakanı'nın gelişine kısaca değinmek istiyorum. Çünkü Yunanistan Başbakanı Mitsotakis buraya bir takım taleplerle geliyor. Bakın burası çok önemli. Aslında bir nevi gönderiliyor. Yani Batı tarafından, Amerika tarafından buraya gönderiliyor. Niye? Türkiye'ye bir nevi bazı şartlar sunacak. Nedir bu şartlar sevgili dostlar? İşte bizim biraz kulis bilgisi, biraz da bizim şahsi kanaatimiz. Bir Zelenski çıkarmaya daha çalışıyor Batı. O da Mitsotakis. Yeni bir Zelenski çıkarmaya çalışıyor. O da Türkiye'ye karşı. Şimdi Amerika yoğun bir şekilde NATO Avrasya'yı kuşatmış durumda. Ve Avrasya kuşatması devam ediyor. Bu olayda, bu arada atlamayayım, aklıma geldiği için söyleyeyim. Avrasya'yı kuşatıyor dedim ama şöyle bir detay da var. Yine Antalya Diplomasi Forumu'nda Rusya Dışişleri Bakanı ile Ukrayna Dışişleri Bakanı aynı masaya oturdu. Burada bir takım görüşmeler yaptılar. O da önemliydi. Barış görüşmeleri adı altında. Devamı gelir mi bilmiyoruz ama Sayın Mevlüt Çavuşoğlu ısrarla eğer talep edilirse biz yine ev sahipliği yaparız, arabuluculuk yaparız dedi. Bence benim söylediğim iki hafta önceki husus çok önemli. Türkiye bütün bu görüşmeler devam ederken son noktayı İstanbul'da, bu görüşmelerin koyulacak son nokta İstanbul'da yapılan büyük bir zirveyle İstanbul Mutabakatı adı altında Rusya'nın eğer sahadaki istekleri gerçekleşirse bir anlaşma belki olabilir. Bu anlamda bu da önemli. Sevgili dostlar, şimdi Yunanistan'ı söylüyordum. Yunanistan buraya taleplerle gelecek. En büyük taleplerinden biri de Türkiye'yi işte Rusya'dan koparmak, daha çok Batı ve Ukrayna yanlısı olmasını sağlamak, bunun için bir takım görüşmeler yapmak. Zaten Mitsotakis öyle bir tutuştu ki şu an Rusya Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanıyabilir. Şu an bu kart masada. Bakın bu çok önemli. Ne dedi geçtiğimiz günlerde Rusya'nın Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov? Sergey Lavrov önemli bir açıklama yaptı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti diye Kıbrıs'ı andı. Dolayısıyla bu tanımanın da bazı sinyalleri. Dolayısıyla Yunanistan tutuştu. Şimdi Türkiye'yi tamamen Rusya'dan koparmak adına yeni dengelerin oluşmasında Türkiye'yi daha çok Batı ittifakına, tekrardan bir NATO ittifakına ve Ukrayna'yı desteklemeye çağıracak. Tabii Türkiye burada birçok talebe karşılık vermeyecek. Çünkü milli politikaları söz konusu. Dolayısıyla Yunanistan Başbakanı ülkesine döndükten sonra seyredin, Türkiye'ye karşı düşmanca tavırlar başlayacak. Aynı Zelenski gibi. Burada şimdi Amerika buraya boşuna bu kadar silah yığmadı. Yani Dede Ağaç başta olmak üzere Selanik, Kavala, aynı şekilde Larissa, Yunanistan'ın bu şehirlerine bu kadar çok boşuna yığınak yapılmadı. Hatta geçenlerde Sautna diye bir üs var. Yunanistan'da Sautna üssü, belki telaffuzumda yanlışlık olabilir ama araştırabilirsiniz. Sautna üssüne personel uçağı gönderdi. Bu personel uçağında birçok Amerikan askeri NATO adı altında oraya konuşlandırıldı. Bunlar sadece Rusya için mi yapılıyor? Tabii ki hayır. Sevgili dostlar bakın Almanya'ya, Almanya'ya, hala Avrupa'ya, Polonya'ya, aynı şekilde Romanya'ya inanılmaz silah yığınakları, asker yığınakları, NATO'nun neredeyse yüz binden fazla askeri oldu burada. Ya bu sadece bir savunma amaçlı mı yapılıyor sizce? Yoksa başka bir plan mı var? Amerika, NATO, Batı Avrasya'yı kuşatmak istiyor.
Yani Amerika'nın apar topar Afganistan'daki bir anda Afganistan'ı boşaltması, Orta Doğu'daki üstlerinden asker çekmesini de bu şekilde yorumlayabiliriz. Şimdi Amerika burada en büyük kozunu oynuyor. Avrasya'ya karşı bir kuşatma var. Türkiye'de bu kuşatmanın içinde, istesek de istemesek de bunu görüyoruz yani. Biden'la konuşmalarının şifresini ayrı bir video yapacağım sevgili dostlar. Orada anlatacağım Amerika'yla neler oldu vesaire, neler veya olması muhtemel. Bunlardan bahsedeceğim ama en önemlisi Türkiye Cumhuriyeti, bir daha söylüyorum, milli politikalarından ve milli hedeflerinden asla ama asla vazgeçmemeli. Her ne olursa olsun. Ve şuna buna bakmadan kendi çıkarlarına bakmalı. Bakın mesela Rusya işte uçak motor parçaları isteyecekti Çin'den. Çin ilginç bir şekilde reddetti. Rusya da yönünü Hindistan'la Türkiye'ye çevirdiğini açıkladı. Bu da bir kazanç Türkiye'ye çevirmesi. Bununla beraber bir sürü ortak paydamız var Rusya'yla. Yani ortak sahada iki bin on altı, özellikle on beş Temmuz'dan sonra hep söylüyorum, iki bin on altıdan sonra Türkiye'ye bakın, sahada en çok ilişkide olduğu devlet Rusya. Sürekli diplomatik ilişkiler, sahadaki ilişki, Astana süreçleri vesaire, sınır ötesi operasyonlarda bakıyoruz. Rusya da bize orada alan açtı. Şimdi bunlar önemli şeyler sevgili dostlar. Yani on beş Temmuz'u Rusya planlamadı ama NATO planladı, ama Amerika planladı. Şimdi bunları unutmuyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'ni her zaman söylüyorum. Yapılan hemen hemen tüm darbelerin arkasında Amerika ile NATO var. Tesadüf mü? Hayır değil, kesinlikle değil. Dolayısıyla bu anlamda çok çok önemli. Biz Avrasya'daki politikalarımızı sonuna kadar devam ettirmeliyiz ve Türkiye Cumhuriyeti de artık Avrasya'da daha güçlü adımlar atmalı. Ayağı yere sağlam basan, Avrasya İttifakı'nda yer almak adına daha güçlü ittifaklar yapan, bakın Türk Devletleri Teşkilatı gibi Avrasya İttifakı'nı da yaymak lazım. Çünkü bir Asya çağı var. Yeniden Asya, yükselen Asya çağı var. Biz de derin köklerimiz ve tarihi mirasımız gereği Asya çağında haklı ve önemli bir yer edinebiliriz. Yani fiilen NATO'da olmak mı ya da bizi yıllardır kapısında oyaladılar Avrupa Birliği'nde olmak mı, çöküş döneminde olan Avrupa Birliği'nde olmak mı, yoksa yükselen Asya, bir yol bir kuşak projesinden tutun da birçok projenin Asya'yı yeniden zirveye taşıyacağı, doğudan yeniden bir gücün yükseleceği Türkiye mi? Tabii ki Avrasya'nın merkez ülkesi Türkiye olmasını biz kabul ederiz. Avrasya Birliği öyle hayali bir birlik değil. Her uluslararası kuruluşun bir merkezi var. NATO'nun merkezi Brüksel'de. Birleşmiş Milletler New York. Avrasya Birliği diye bir birlik kurulursa onun da merkezi İstanbul olabilir. İstanbul zaten uzun zamandır buna hazırlanıyor. Bu bir devlet projesi, altını çizelim. Avrasya Birliği bir şahsın veya bir erkin projesi değil. Tamamen bir devlet projesi. iki bin iki yüz yıllık kadim devlet projesidir. Yani iki bin iki yüz yıllık o kadim devlet üst aklı, Türk üst aklının bu yüzyıldaki en büyük hamlesi olacaktır. Bir daha söyleyelim. Türkiye Cumhuriyeti'nin bu yüzyılda iki bin iki yüz yıllık Türk üst aklının en büyük hamlesi Avrasya'dır. Türkiye Avrasya'da haklı bir yer edinebilir, güçlü bir yer edinebilir. Uluslararası arenada birçok fırsat var Avrasya'da ve Asya'dan doğan. Bu fırsatları değerlendirebiliriz. Az önce Kıbrıs'ın tanınması hadisesinde söylemiştim. Sadece onlardan biri.
Sevgili dostlar, ben kısaca özet geçmeye çalıştım. İlerleyen dönemlerde Türkiye'yi ve Türk milletini gerçekten çok önemli bir sınav bekliyor. Bir yol ayrımı bekliyor. Türkiye bu sınavdan alnının akıyla çıkacaktır. Bu sınavdan çıkması için de liyakatli, güçlü, düşünebilen, stratejik analizler yapabilen kişilere de çok ihtiyaç var. Ve o kişilerin geleceğin Türkiye'sinde yer alması Türkiye için hayati öneme sahip. Evet sevgili dostlar, ben kısaca özet geçmeye çalıştım. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.